Herkese merhaba, ben Kokonat. Bu videoda Valorant'ın iki bin yirmi beş sezonundaki en yaşlı oyuncularını listeledim. Listedeki oyuncuları partner takımlardan, yani dört ana ligden seçtim. Bunlar da bildiğiniz üzere E M E A, Amerika, Pasifik ve Çin. O zaman videoya başlayalım.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
on numarada Polonyalı ve V C T E M A'da Apex'te oynayan MOLSI. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu ve şu an yirmi sekiz yaşında. MOLSI öncü rolünde oynamakta ve birçok takımda da oynamışlığı var. Bunlar Giants, London United, Vitality ve şu anda da Apex'te oynuyor. dokuz numara Amerikalı ve V C T Amerika bölgesindeki Cloud nine takımında oynayan Mitch. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksan altı doğumlu ve şu an yirmi sekiz yaşında. Öncü rol oynamakta ve takımın I G L'liğini yapmakta. Oxygen Esports ile de B tier turnuvalarda başarı sağlamıştı. sekiz numara Güney Koreli ve şu anda V C T Pasifik bölgesindeki Gen G takımında oynayan Yoman. on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, yirmi sekiz yaşında o da takımda şu an öncü rolünü üstleniyor ayrılan Lucky yerine. yedi numara yakından tanıdığımız Türk ve B B L Esports'ta oynayan Sociable. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olup şu an o da yirmi sekiz yaşında. Fireflux ve Parla takımlarında oynamıştı. Eskiden duelist rolündeydi fakat Fireflux'taki son yıllarında I G L'lik görevini üstlendi. I G L'lik görevini üstlenince de duelist rolünden öncü rolüne geçmişti. B B L'de ise I G L'lik görevini Jamppi yapmakta. Sociable'da sonunda S tier bir ligde B B L ile görmekteyiz. altı numara E M A'dan bildiğimiz Fnatic'te oynayan İngiliz oyuncu olan Boaster. Boaster Fnatic'te beşinci sezonuna girdi ve bu döneme kadar da iki bin yirmi bir yılında E M A Stage iki şampiyonluğu, iki bin yirmi ikide E M A Stage iki şampiyonluğu, iki bin yirmi üç yılında ise V C T iki bin yirmi üç Lock-in şampiyonluğu ve Masters Tokyo şampiyonluğu yaşadı ve geçen sezonda E M A Stage bir ve E M A Stage iki şampiyonluklarını kazanmış oldu. Boaster şu an yirmi dokuz yaşında ve bu sezona da fena başlamadı ama onun az skor katkısı hep eleştiri almasını sağlıyor. beş numara Şilili ve V C T Amerika'daki Curry takımında oynayan Melser. on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan beşli, yani yirmi dokuz yaşında şu an, iki yıldır da Curry'de Smoker rolünde oynamakta. dört numara Brezilyalı ve şu anda V C T Amerika bölgesindeki Furia takımında oynayan Rafa. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan dörtlü, yani şu an otuz yaşında. Furia takımına gelmeden önce The Union takımı ile iki bin yirmi üçte Brezilya Split bir ve Split ikiyi kazanmışlardı. V C T Essential America iki bin yirmi üçe katılma hakkı kazanıp fakat burada üçüncü olup partner takım olamamışlardı. Geçen sene de Eurobase takımında Rafa oynamıştı. üç numara Kanadalı ve şu an V C T Amerika'da NRG takımında oynayan F N S. on dokuz Mart bin dokuz yüz doksan iki doğumlu ve şu an otuz iki yaşında. En iyi dönemlerini Optic Gaming'de yaşamıştı. Bu süreçte de Masters Reykjavik iki bin yirmi ikiyi kazanıp şampiyon olmuşlardı. iki bin yirmi üç sezonunu N R G'de geçirip takımdan ayrılmıştı. Fakat beş Mayıs iki bin yirmi dörtte tekrar I G L olarak N R G takımına katıldı. Şu anda da N R G takımında oynamakta. iki numara Filipinli ve V C T Pacific'te Team Secret takımında oynayan Jesse Vash. Valorant'ta Team Secret kurulduğundan beri takımda olup bu sene beşinci sezona başlamış oldu Jesse. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz doksan doğumlu ve şu an otuz dört yaşında. Takımın beş senedir I G L'liğini yapmakta, öncü ve sentinel rollerinde oynamakta. Ve bir numara Herkesin tahmin ettiği Ukraynalı ve şu an V C T E M A'da Navi takımında I G L olarak oynayan Angel. on Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzlu, yani otuz beş yaşında şu an. iki bin altı yılında C S sporuna başlayıp iki bin yirmide C S'yi bırakıyor. Ardından aynı yıl Valorant'ın başlamasıyla Valorant'a geçerek FunPlus Phoenix ile iki bin yirmi iki Masters Copenhagen'ı kazanıyorlar. iki bin yirmi iki yılının sonunda FunPlus Phoenix'in takımın bölge değiştirmesiyle Angel ve arkadaşları Navi takımına geçiyor. iki bin yirmi üç sezonunda Champions ve Masters Tokyo'ya katılsalar da iki turnuvada da gruplardan çıkamayıp elenmişlerdi. Geçen sezonda iki tane Masters'a ve bir tane de Champions'a maalesef katılamadılar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, içerik önerileriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, Valorant'la kalın.